Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle P U B G'de zıplayarak yatmaya götüreceğim. Öncelikle story'e girip benim yazdığımı yazın. Sonra gösterdiğimi yükleyin. Uygulamaya girdikten sonra bazı izinler isteyecek, onlara izin verin. Benim gösterdiğimi seçin. Sonra en üsttekini kapalı yazıyla anı açın. Burada arkadaşlar en alttaki etkinleştir tuşuna basın. Sonra böyle bir şey çıkacak. Oyuna girin. Ve buradan da benim gösterdiğim şeylere dokunun. Sonra bir parmak üzerine tıklayın ve orada üç yüz yazacak, siz onu bir yapacaksınız. Bunu zıplama tuşunun üstüne koyacaksınız. Ve artıya bir daha dokunuyorsunuz, sonra iki çıktıktan sonra onun üstüne dokunun, onda da üç yüz yazacak, onu da bir yapın. iki de yatma tuşunun üstüne koyunuz. Sonra gösterdiğim ayar tuşuna basın. Burada da döngü sayısı yazanı seçip on silip bir yapınız. Ve bitti. Sonra da yukarıdaki artının üzerindeki tuşa basın, zaten adam havada yatacak. Neyse, görüşmek üzere, istediğiniz bir video olursa yazmanız yeterli.